Haydi bakalım. Bu akıllı ya. Ay!
<laughs>
Hırçın dediniz.
Gördün mü?
Ben de dedim.
Akıllı.
Akıllı akıllı, çok akıllı.
Tabii canım, çok akıllı.
Annem senin günahını alıyorlar bunlar. Kurban olurum sana.
Tabii tabii, günahını alıyoruz.
Sana nasıl sinirli bakıyor var ya. Sana kin...
Benimle hiç alakası yok onun aslında.
Sana niye kinlendiyse anlamadım.
<laughs>
Yanlış kişiye şu, şu sarı çocuğa kinlenmesi lazım. Emre hocam bayağı yakışıklı.
O sarı ya, algılayamıyor onu.
Bak bak şimdi bana bak.
Sarıya.
Bana bak şimdi, bana kıtlamayacak. Şşt. Gel. Ne oldu? Hayır. Hayır.
Evet. Emre onun eğitimini veriyor şu an.
Bak ana. Çok ayıp.
Bak benimle karşılaştır mesela, beni çok seviyor. Değil mi aşkım? Nasılsın? Tamam. Tamam, sakin. Sakin.
Ya kıyamam.
Alacağız şimdi seni eldivenle, tamam? Sakin ol. Gayet sakin.
Sövüyor vallahi buralara bir. Yani artık ne desek.
Yok yok. Yardımcı olayım mı hocam?
Çocuğum küfrediyor.
Bismillah diyelim de.
Evet. Bismillah diyelim de ne olacağı belli olmaz sonra.
Ne oldu?
O eldiven ucunu göstersene bir ya. Allah fakir misiniz? Bir eldiven alın kendinize ya.
Kaç para biliyor musun sen bir eldiven?
Kaç para? kırk lira elli lira yani.
Ne kırk lirası? beş yüz elli lira bak o eldiven.
Ya beş yüz elli eldiven değil o bir kere. O bayağı bir oduncu eldiveni.
Evet, beş yüz elli lira bak eldiven.
O bayağı fırın eldiveni.
Fırın eldiveni çok
Fırın eldiven değil bu, değil, kaynakçı eldiveni.
Bunlar da bizi iyi ya Sercan hocam.
Yani
Oradan açar mısınız? Açmayın, siz de açın.
Sercan'ın dövmesi de şekil ha.
hangisi?
Emre para istiyor. <laughs>
Hangisinden bahsediyoruz? <laughs>
Hangi bir daha göster. <laughs>
Tabii.
Biraz agresif olmuş şey yok mu bu?
Yok akıllı ya, öyle abartmışsınız siz hırçın diye.
Öyle mi?
Ne akıllı mı?
Hmm.
Sen az sonra gör, bir kaçarsa
Akıllı tabii.
Aynen, aynen.
herif.
Annem tamam, yakalayın çocuğumu.
Kaçtı mı o?
İyi kaçıyor ha.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ana! Çak o zaman, çak, bir tane daha çak, bir tane daha çak, bir tane daha. Bir tane daha çak, çak. Aferin sana. Aferin sana.
Tamam oy.
Aferin sana. İyi ısırıyor ama, iyi ısırıyor. İyi ısırıyor sen. İyi ısırıyor. Ah. Yok bir şey, yok bir şey. Gel. Bak burada, burada, burada. Burada, burada. Yok bir şey, gel.
Tedavi ediyor.
Tedavi reddediyor.
Hep böyle mi ya?
Şu an benim damar.
Hmm.
Bir kaçarsa da direkt kaçtı ya. Anlıyor var ya resmen. Var fişi çekin. Kolay olsun işin. Tamam kuzum, az sakin.
Havlu getireyim mi?
Bence avlu gerek.
Geliyor havlu.
Havlu gelsin havlu.
Havlu veterinerin
Battaniye geldi, havlu diye bir battaniyesi geldi.
Havlu veterinerin kurtarıcısıdır.
Evet, bazı kedileri böyle tutmak zorunda kalıyoruz işte. Çünkü tutamıyoruz.
Gel bakalım. Ben de sana kırk. Ben de sana kırk. Ne diyorsan aynısı. Aynısı sana.
<laughs>
Aynısı.
Anam! Kabloyu bırak.
Olur da kabloyu.
Kabloyu bırak anne.
Elektrik kablosu.
Alttan fiş çekmişsiniz. Aa, neresinde o kablonun?
Empatiden mi ya?
Çek.
Yardımcı olayım mı? Tut abi.
Tamam.
Hah, al.
Tamam. Ah.
Bakayım mı? Anne.
Suçlu bu.
Bu kıyamam sana. Kaçtı kaçtı.
Hadi gel gidiyoruz.
Korku, hep, hep korkudan. Gel. Hala küfrediyor.
Gel, iyi ısırdı beni ama.
Anne ne yaptılar sana?
Beni
Sercan hocam başlayalım. Ateşi ölçecek galiba.
Aynen.
hala kaçmaya çalışıyor.
Uçmazsa.
Evet.
Hala kaçmaya çalışıyor.
Ben şu, bu arada şunu tekrar bir düzelteyim.
Şu şöyle tutalım bari.
Gel bakalım bebeğim. Aferin sana.
Sen beni niye ısırdın? Hı? Beni niye ısırdın beni? Ne oldu? Ne oldu?
Öpemedim bak.
Sen beni niye ısırdın? Çok ayıp değil mi abi ısırmak? Çok ayıp değil mi abi ısırmak ha?
Çok da güzel gözleri ha.
Çok güçlü.
Hmm.
Gözler efso yalnız.
Ha? Isırıyorum ben de seni. Sakinleştik mi?
Hayır.
Ateş ölçülürken biraz sakinler.
Hı?
<laughs> Ateşi bu arada e, popodan ölçüyoruz değil mi hocam?
<laughs>
Bunun taktiklerini anlatır mısınız Sercan hocam?
Aynen öyle.
Burada püf noktalar nelerdir?
Püf nokta güçlü bir ekip arkadaşı tutması gerekiyor. Çünkü bazen çok hayvanlar irrite olabiliyor bu durumdan.
Ne olabiliyor?
İrrite, rahatsız olabiliyorlar.
İrrita. Neden rahatsız?
Bir kere tutucunun.
Yani bana böyle bir şey yapılsa ben de rahatsız olurdum. Çok iyi anlıyorum bu ufak dostlarımızı. Ondan dolayı hiçbir şikayetim yok bu konuyla ilgili.
Var ya burnunu,
Değil mi aşkım?
Dediğim gibi ateşimiz üst sınırın biraz üstünde.
burnunu gel diyor, burnunu yaklaştır diyor.
Ondan dolayı mide koruyucu artı ateş düşürücü yapmamız gerekebilir.
Kaç çıktı hocam?
otuz dokuz nokta beş. Neden mide koruyucu yaparız? Çünkü ateş durumlarında midede yangı söz konusu oluyor.
Bilmiyorum.
Ondan dolayı bir mide koruyucu asla netlemiyor.
Şöyle yap. Asla netlemiyor kamera.
Neyse, önemli değil.
Neyse başla. İnandık.
Ben de, ben de,
İnandık. <laughs> Biz de inandık,
Ben
ben de, ben
sizler de.
inandım, sen siz de inanın.
de.
Kilo ölçümü sabah yapılmıştı, hatırlıyor musun hocam?
Ama çocuk bak tutulduktan sonra iyi yani.
Aynen. İyi iyi.
Ben bir geçelim.
Bir serbest bırakırsam ama saldırmaya başlıyor.
Kaçıyor ya aslında direkt.
Şu an püf noktasından yakaladım ben onu.
Kuyrukta hassasiyet var mı?
Ya.
Yok. İyi. Güzel. Tamam tamam dostum, sakin ol.
Baba baba yemeyeceğim.
Isırma abi, ısırma abi.
Baba.
Niye ısırıyorsun sen?
Ne? Ben Giresunluyum biliyorsun değil mi? yirmi yaşıma kadar fındık çuvalı taşıdım.
İştah kontrolü yapacağım şimdi ben çocuğa.
Biliyorsun değil mi beni? Hı? Hadi poz verelim. Ama beni ısırmak yok.
Çok yaklaşmasa ben gerildim şu an var
Poz ver.
Yok ya.
ya.
Bak ne kadar tatlı. Ah, çok tatlısın.
Parmak.
Hadi gel.
Yat, istediğin yere yat, sıkıntı yok.
Fark etmez, ben böyle tutarım bunu.
Hı hı. Tamam aşkım. Tamam aşkım.
Tamam kızma kızdırma.
Tamam aşkım.
Ay.
Bak ooo.
Çok ayıp, çok.
Bitti gitti.
Çok.
Gördün mü?
Gel aşkım gel. Bak abi ne getirdi sana. Oh, sevmiyorum.
Lan. <laughs> Oy.
Tamam bak çok güzel, çok güzel.
Böyle şey böyle.
Yiyecek şimdi bak.
Ne oldu? Ne oldu? Ulan hepiniz üçkağıtçısınız ya. Var ya yemek gördü mü ye, dayak gördü mü kaç.
<laughs> Ulan.
Bunların var ya hepsi böyle kedilerin. Ne oldu? Oh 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 oh.
İyisine kurban.
Oh oh. Birazdan yemeği bittikten sonra bu arada dövüyorlar.
<laughs> Çocuğu.
Evet. O da farklı bir olay yani.
Seni güçlenecek mi?
Bak verme şimdi bak, yemeği verme.
Heh, vermeyeyim.
Verme.
Bak eli uzatıyorum.
<laughs> Ya yapma.
Tamam. Yemek veren eli dövülmez. Gel bakayım. Aferin. Ne oldu?
İyi. Bunun şikayeti neydi Emre hocam bu arada?
Aferin sana.
Ee, evde boya badana yapmışlar. Bu da oturmuş izlemiş onları.
Biraz kendi de herhalde.
Ee, daha sonrasında ertesi gün bir iştahsızlık olmuş. Sesinde kısılma var dediler. Ee, halsizlik var dediler. Şu an şu an gayet güzel iştahı var.
Şu an bütün problemler gitmiş gibi hocam. Bak iştah var. <laughs> Sesi çıkıyor.
Sesi çıkıyor.
<laughs>
Hareketli de bir sıkıntımız yok. Sadece dışkısını bekliyoruz.
Demek ki Pursaklar Veteriner Kliniği burada başarılı.
Ee, dışkısını da gördükten sonra ufaklığı çıkartacağız.
Farklı bir aura.
Şu anlık hiçbir problemimiz yok. Sadece dışkısını merak ediyoruz.
Tırnaklarını da keseceğiz galiba burada.
Evet.
Tırnaklar mı?
Tırnakları evet.
Evet, çok severiz tırnak kesmeyi.
Tırnaklar konusunda özellikle Sercan hocamız bayağı profesyonel.
Aynen.
Yani.
Görebilirsiniz belki yaralarım fokuslarsa bilmiyorum ama.
Yaraların olduğu yerlere dövme yaptırıyor.
Aynen. <laughs>
Bütün olayı aslında.
Makas elinde mi?
Gel. Gel
Elimde elimde.
Al ayrısını.
aşkım birazcık daha ver.
Gayet güzel iştah var.
Sinirliyken şey ya, siniri geçti hemen. Mamayı gördü.
Yalnız şu an böyle dilinin ucu hafiften parmağıma değdikçe stres oldum.
Şu an tabii geçer.
Yalan yok. Yani bir güvensizlik benden yana da var yani. <laughs> Yok değil.
Aferin sana, tamam.
Sev bakayım kafasını.
Kızma ya. Tamam ya.
<laughs> Titrederek ama.
Alo. Tamam.
Niye titriyorsun? Titrek. Ha?
Aferin sana işte bak gördün mü?
Ay gözü sulandı, kıyamam.
Oy canım benim. Sevmiyorlar mı acaba bu kediyi evde?
Acaba
Yok öyle demeyin.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Seviyorlar. Hasta sahiplerimiz çok sevgili.
şey ya, kafasını okşadığınız için gözü doldu çocuğumun, vallahi billahi.
Aferin.
Hocam tırnaklar.
Nasıl bu yürek? <laughs>
Ben de sıkıntı yok.
Tırnaklar mı?
Sende mi?
Hadi bakalım.
O zaman ufak bir aldatmaca yapalım.
Tabii tabii.
Sen mamayı ver, ben buraya
Sen
Orada ekstra bir
geçiyorum.
arkalardan başla hocam.
tane daha açtım ben hocam.
Var mı?
Ne var mı?
Tamam ben bununla kandırırım şimdilik. Gerekli olur sonra geçerim.
Hı hı.
Tamam.
Bekleyin, ben pozisyonumu alayım.
Ben yüzünü mü görsem çocuğun yüzünü göreyim de bari en azından.
Evet.
Ben sana şöyle göstereyim.
Evet ben şimdi şuradan şunu gösteriyorum.
Dur hocam, poponuzu bir alabilir miyim?
Ben de burada
Popomuzu.
Ay.
Benim popo biraz büyük.
işe başlıyorum.
Buyurun, buyurun efendim.
Ben hafif hafif veriyorum bunu.
Ben de hafif kesiyorum hocam.
Kandırmacalı yöntemler iyidir. Özellikle iştah tutturabildiysek böyle. Bakın hafif hafif veriyorum. O sırada tırnaklar kesiliyor. Tabii ön patiye kadar sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama önde gördüğü için gerilecek. Gel aşkım gel.
Arada bakıyor.
Tamam bak bak burası.
Vallahi ben yapmıyorum ya. Bak orada mevzu.
Ben bende bende. Ah ah ah.
Dur.
Al al aşkım al. Bebeğim ye. Al. Aferin sana. Bu bitti. Takviye takviye.
Kolay kısım bitti.
Takviye son, sonu, sona geldim.
İki
Rümeysa koş bir tane miyav
<laughs> Yok
tırnakla kesildi mi?
getir.
şurada var, şurada var.
Var mı? Nerede?
Burada var. İki tırnakla kesildi mi?
Ha şuradaymış abla.
Bekleyin.
Arkaları. İki tırnakla kesildi mi?
Tamam varmış.
İki ayağındaki yok.
Evet, bir tırnak kesimi bize burada.
Hepsini kestim. Arka bitti.
Hepsini kestin mi? Helal.
Oo, hızlıyız hocam.
Adam.
Ya
Gel öyle.
Şimdi ön için ben havadan vereceğim hafifçe.
makine olmanın...
Tamam mı?
Tamam. Ben alttan alacağım.
Sen de alttan tırnağı al.
Şimdi ben gerildim.
İlk defa deneyeceğim bir yöntem.
Evet.
Hocam bu yemez ha.
Yer yer. Bekle.
Bak <laughs> oğlum şu elimi şu.
Bekle bekle dur. Önce ben vermeye başlayayım.
Ay, ısırılırsan çok güzel malzeme olur bize Sercan Hocam.
Tamam.
Ben ısırıldım.
Tıklanmalarımız artar. <laughs>
Rating için değer ya böyle.
Evet. Bir tıka bir ısırık.
Az sonra göstereceğim ben ısırıldığımı.
Vallahi.
Hmm,
Şu patiyi bir alabilir
Ay çok
elim, el,
miyim az şey canım?
gerildim ben.
Tamam, sıkıntı.
Hırslandı. Hırslı yemeye başladı, evet.
Giresun, Giresun.
Hızlı ol, bitiyor.
Gözü de onda ha, bak bak. Ana.
O gözüm bir şey görmüyor şu an.
Bak, bak. Hiç umrunda değil.
Ver bakayım şu başta.
Bir yandan da bağırıyor.
Tamam.
Var ya şu mama olmasaymış ne yap?
Bitti mi? Bekle bir.
Ya her kedi çok sevimli. Hepsini sevmek istiyoruz ama bazılarında tabii başarılı olamıyoruz.
Sevmiyoruz.
Evet. Gel aşkım gel.
Bir söyleyeyim.
Bak.
Tamam veriyorum. Veriyorum.
Tam kırk, tam kırklıyordu. <laughs>
Gel. Hayır.
Ay, <laughs> çok korktum.
Hayır.
Parmağım var, parmağım.
Hayır. Hayır.
Var ya gidiyordu, el gidiyordu, yemin ederim gidiyordu.
Şunu soktum araya.
Vallahi.
Ben de bunu soktum. <laughs>
<laughs>
Aa, az kaldı az.
Ver şu başı ver, son bitti.
Isırıldı mı senin elindeki kan mı?
Bilemiyorum.
Tırnağı çizmiştir ya yanlışlıkla kesimden.
Tamam.
Vallahi bir ele bakayım.
Öteki dünyada bu kedi size sormayacak mı ya?
Sen ne ara dayak yedin
Beni kandırırken tırnağımı
Yok ya,
peki?
kestiniz diye.
bu bu nereden geldi bana?
Kandırmıyoruz ki.
Bak, bak öbür elinde de var. Aa.
Al bunu bitir artık gel.
Bu bir önceki hasta sahibimizin çocuğunun.
Ha. Ya, çocuğum akıllıymış, hırçın hırçın diye kandırdınız bizi ya.
Çok akıllı ya. Ver bakalım ya.
Akıllı mı?
Yemin ederim.
Boğazına düşkün olmasa?
Kaçmayı çok iyi biliyor mesela.
Hmm.
Gerçekten.
Şu an bıraksan kaçar mı mesela?
Tamam.
Merak ettim.
Evet.
Mama var ama.
Kaçar. Ah.
Mamayı versene. Mamayı ver be. Mamayı ver de öyle kaçıyor mu bakalım.
Aman bana kaçma.
Bak işte.
Böyle verilir mi mama? <laughs> Attırıyorum.
Kendini tutulu hissediyor bak. Gördün mü?
Psikolojik tutulma mı diyoruz hocam buna?
Tabii canım.
Allah kaçarsa karışmam.
Hmm, evet birazcık diş geçirmiş.
Bakayım.
Ufak. Ama eldivenden geçen bu. Eldiven çok kaliteli olduğu için az geçiyor.
<laughs> Minicik ya, anlamlı olacak.
Tabii yani eğer ki bu değil başka bir eldiven kullanıyorsanız lütfen yani bunları alın. <laughs>
Hele plastik olanlar.
Ay.
Tamam tamam bebeğim.
Tamam aşkım yok.
Tamam tamam. Hadi götürelim artık istersen.
Sen bana götüremiyor musun?
Dur şurada baksın bir şeyini kurmuştum ben onu. Taşıma
Tamam al.
Bir de bir şey
Al.
çantasını.
söyleyeceğim. Dili niye dışarıda sürekli?
Mama yedi ya o.
Mama yedi.
<laughs> Onu yedi.
Tadı damağında kaldı. C
Sürekli dili
Paketleyelim
E C
dışarıda. Sürekli.
Gel.
E gel.
Sürekli şöyle.
Evet. üç, iki, bir, son. Yanlış yere gidiyor.
Anam yanlış şey.
Yanlış yere gidiyor. Nereye gidiyorsun? Çok ayıp. Tamam.
Hala sövüyor ya, hala.
Gece rutin tedavimizi yaptık. Orası herhalde boyalı hocam gelmiş.
Şimdi Emre, Emre Hoca'yı kombin olarak alacağım.
Evet, boy olur.
Daha hiç vücut komple çekmedim. Birazdan çekeceğim şimdi.
Ben biraz şişman çıkıyorum.
Se- seni almadım da dur.
Aslında daha zayıfım. Ama biraz şişman.
Evet hocam.
Kameralarda öyle çıkıyor.
Evet evet. Ödem ödem.
Simitçiye. Simitçiye, simit var abiciye. Simitçiye.
Giresunlu simitçi.
Şorta gel.
Abicim üç tanesi iki lira. Gelin abiciye.
Bu spikere dönmemiş mi ya? Altında eşofmanla gezen spiker.
Acun değil mi o?
Hadi bay bay yap.
Acun'a laf etme oğlum. Kamera kapat.
Bay bay aşkım.
Burada burada. Bak.
Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay.
Kızdırmayın çocuğum. Görüşürüz anneciğim. <laughs>
Bence Acun kanalımızı kapattı şu an.
Güle güle. Elveda.
Acun Bey'e selamlar. Çok seviyoruz.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Yalakalarda.
Teşekkür ederiz.